Öykü de geliyor şu an. Gelsin, o da canlı yayın açıyor galiba. Sonra kişi.
Arkadaşlar e, canlı yayındayız.
Bir şey sen buradan e, canlı yayın varken bakabilirsin.
Ha, ben şimdi sana soğuk kahve yapacağım. Yapayım mı?
Yap ama canlı yayından benim videomu da izle şu an. Bir kişi katılıyor.
Tamam, bekle, izliyorum tabii ki.
Yani yo, sen izlersen bir kişi oluyor.
Üç var şu an. Tamam, okey, izlerim. Adın ne senin ya Onur? Ha, bu.
<laughs> Öyle hala sıfır kişi var burada.
Soğuk kahve yapacağız.
Öykü hala sıfır kişi var. Gerçekten hala sıfır kişi var.
Ne?
E sen ruh... Aa, bir kişi katıldı ya, o da sensin.
Mentos istersin bir tane.
Öykü! Dur ben sana buradan sinyal yollayacağım. Öykü, seni sevmediğim için seni hiç sevmiyorum. O yüzden sana bir fotoğraf çekiyorum. Hiç sevmediğim için seni. Seni hiç sevmiyorum Öykü. Öykü nasıl çizeyim bari. Bu Öykü şu an. <laughs> Tamam mı Öykü?